Merhaba arkadaşlar. Burası Bursa Mudanya Yamanköy. Yani burası bir köy arkadaşlar. Ben de Bursa Mudanya Yamanköylüyüm. Eğer Yamanköy yolunuz düşerseydi Bursa şuradan bir on dakika mesafede. O taraftan Mudanya yirmi dakika mesafede. Yani Bursa'ya çok yakın bir Mudanya'nın mahallesi adı altında. Burası mezarlığımız. Köyümüzden böyle girdiğiniz zaman küçük bir köy ama köy sonuçta ve mahalle diye geçiyor. Köyümüze ulaşım otobüslerle yok. Ee, sadece özel arabanız varsaydı böyle gelebilirsiniz köyümüze. Özel arabanız yoksaydı mümkün değil. Çünkü haftada iki gün Trilye minibüsleri ya uğruyor ya uğramıyor. üç kilometre aşağıdaki Çınarlı'ya, şöyle bakın Çınarlı'ya e, otobüsler, büyükşehir otobüsleri geliyor. üç kilometre ilerideki Yalı Çiftliğe de otobüsler gelip gidiyor. Sadece ve sadece bizim köyümüze ulaşım yok. Ben buraya gelmeye kalktığım zaman ya Yalı Çiftlik'ten buraya üç kilometre yürüyorum ya da Çınarlı'dan bu tarafa üç kilometre yürüyorum. Burası mezarlığımız. Burası da bizim köyümüz. Köyümüze hizmet gelmiyor. Neden gelmiyor? Gelmiyor, bilmiyorum. Ben sadece yetkililerden bizim köyümüzü de fark etmelerini ve buraya hizmet getirmelerini istiyorum. Sadece ve sadece burayı fark etmelerini ve bize hizmet getirmelerini rica ediyorum. Gerçekten çok hizmete ihtiyacı olan bir köy. Geçim kaynağı siyah incir ve zeytin. Siyah incir ve zeytin geçim kaynağımız. İncir toplama dönemindeyiz şu an. Ee, köyün içinde incir alınıyor bazı firmalar tarafından. O da her zaman değil. Ee, köyümüzün okuluna doğru yürüyoruz. Burası köyümüze ait güzel bir okul alanı. otuz yıldır terk edilmiş bir okul. otuz yıldır sadece ve sadece atıl olarak hiç hizmet görmeyen, bahçesi kocaman, içinde zeytin ağaçları ve incir ağaçları olan, olan kocaman bir bahçe. Gayet güzel bir milli eğitim alanı. Çocuklarımız burada gelip eğitim de görebilirler, kamp da yapabilirler.